Merhaba, ben Berkay. Geçen hafta sonu çok güzel bir rapor okudum. İçerisinde şöyle bir cümle yazıyordu. Dünya tarihinin en zengin dönemindeyiz. Ama bu zenginliğin üçte biri sadece kağıt üzerinde. Gerçekten de öyle. Baktığımızda oturduğumuz ev fiyatları uçtu, etrafımızdaki ev fiyatları uçtu, borsalar rekor kırıyor. Ama yine de hepimiz geçinemiyoruz. Fiyatlar sürekli artıyor diyoruz. Belki de biz artık zenginleşmiyoruz. Sadece zenginmiş gibi görünüyoruz. İşte bu video bu yanılgının hikayesi arkadaşlar. Nasıl bu hale geldik? Bu dev servet balonun nereye gidebileceğini konuşacağız. Sadece ekonomik verilerden değil, hayatımızdan bahsedeceğim. Son 25 yılda dünya ekonomisinin nasıl bir şişkin servet yarattığını ve önümüzde hangi senaryoların olduğunu sizlere göstereceğim. Baştan söyleyeyim, 4 tane olasılık var. Birincisi üretkenlik patlaması, ikincisi sürekli enflasyon, üçüncüsü durgunluk ve dördüncüsü de arkadaşlar büyük reset. Bunların hangisinde nasıl zenginleşeceğiz, hangisinde servetimiz eriyecek? Ve tüm anlattıklarımdan özellikle son bölümde çıkan 3 net yatırım dersini öğrenmiş olacaksınız. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi ilk olarak çarpıcı bir grafikle başlayalım. Dünyadaki toplam servet 2000 yılında 136 trilyon dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2024'e gelince bu rakam 539 trilyon dolara çıkıyor. Yani dünya 24 yılda neredeyse 4'e katlıyor servet olarak. Bakın kulağa harika geliyor ama tablonun iç yüzüne bakınca, kırılımlara bakınca bunun böyle olmadığını anlıyorsunuz. Çünkü bu büyümenin %40'ı enflasyondan, %36'sı kağıt üzerindeki fiyat artışlarından, sadece %24'ü gerçek yatırım ve üretimden geliyor. Yani özetle biz üreterek değil arkadaşlar, fiyatları şişirerek enflasyonla büyümüşüz ki nitekim de bu doğru. Yani evlerimizin fiyatlarına bakarsanız ya da etraftaki evlere, hisse senetlerine bakarsanız hep konuştuğumuz şey pahalılık. Hisse senetleri pahalı, altın pahalı, balon var, ev fiyatlarında balon var. Şimdi ekonomide buna kas yapmak yerine su toplamak derler. Dışarıdan iri görünürsünüz ama gücünüz artmaz ve bizim ekonomilerde gücü ölçtüğümüz şey gayri safi yurt içi hasıladır. Yani bir ülkenin bir yılda ürettiği toplam mal ve hizmetlerin değeri olarak bunu çevirebiliriz. Ve son 20 yılda servet işte bu kası 5 kat geçmiş durumda. Yani bizim zenginlik dediğimiz şey aslında çoğumuz için artan fiyatlardan ibaret. Ve dürüst olalım, biz de bu düzenin bir parçasıyız. Yani sürekli ne diyoruz? Ülke ekonomisi kötü, her yer taş toprak oldu diyoruz dışarı çıktığımızda. Ama dönüp kendimize bakalım. Türk insanı olarak da paramızı en kolay neye yatırıyoruz? Yine taşa toprağa yatırıyoruz. Yani biz de bu şişkin servet ekonomisinin tuğlalarını dizenlerdeniz. Üretime değil de beklemeye yatırım yapıyoruz. Şimdi bir denge tahtası hayal edin. Bir tarafında servet var, diğer tarafında üretim var. Artık bu tahta inanılmaz eğilmiş durumda.
2000 yılında dünya serveti ekonominin 4.7 katıydı. Bugün 5.4 katına çıkmış durumda. Yani biz ekonomiyi arkadaşlar büyütmeden serveti büyütmüş durumdayız. Yani bu köprüden geçen araba sayısı aynı iken köprünün üstüne sürekli her yıl tonlarca yük geldiğini düşün. Ne oluyor? Bir noktada o köprü artık o yükü taşıyamaz hale geliyor. Mesela bugünlerde çok konuşuyoruz borç konusunu. Faizler yükseldiğinde dünyanın borcu artıyor. Varlık fiyatları düştüğünde de kağıt üzerindeki servet eriyor. Yani bir noktada bir ekonomi yanlış adım atılırsa düşüşler çok sert olacak. Peki bu servetin nereden geliyor? Bu servet nereden geliyor? Dünyadaki varlıkların arkadaşlar 3'te 2'si hala gayrimenkulde. Yani şöyle baktığınızda evler, arsalar, binalarda olduğunu görüyorsunuz. Toplam varlıkların. Yani arkadaşlar ev fiyatları artıyor ya. İnsanlar kendini zengin hissediyor. Şu an herkes milyonluk evlerde oturuyor ama sürekli artan fiyatlardan şikayet ediyoruz. Yani o ev ülke ekonomisine yeni bir fabrika ya bir iş yaratmıyor. Hani bu bir taş koleksiyonun büyümesi gibi. Daha çok taş var ama o taşlar kimseyi doyurmuyor. İşte bu yüzden bugün servet var ama refah yok diyoruz. Yani zenginlik üretmiyoruz. Sadece yer değiştiriyoruz ve biliyor musunuz yani bu paradoksu biz yaşıyoruz. Hep ülke ekonomisini, hükümetleri, dünyayı eleştiriyoruz. İşte paramızı o güvenli diye taşa toprağa yatırıyoruz. Yani bir yandan şikayet ederken bir yandan sistemin devamına katkı sağlayan biziz. Şimdi gelelim şu dönemin en popüler konusuna, borç konusuna. Amerika'nın borcu, Çin'in borcu, Türkiye'nin borcu ve bir gün kriz gelecekse bu borç yüzünden gelecek biliyorsunuz. Bugün dünya genelinde toplam borç arkadaşlar ekonomik büyüklüğün 2.6 katına ulaşmış durumda. Bu da şu demek ortalama olarak 2.6 deyince yani kazandığımız her 1 dolar için 2.6 dolar borcumuz var. Yani bir gün ekonomide sağlam bir rüzgar eserse dünya ekonomisinde bir faiz artışı, işte 10 yıllıkların patlaması Amerika'da, bir kriz, bir savaş, büyük bir şey bir anda bu borç üzerinden biliyorsunuz dünya krize sürüklenecek ve işte Amerika bunu bir şekilde hep ötelemeye çalışıyor. Dünya bunu bir şekilde hep ötelemeye çalışıyor. Dolayısıyla bu borç konusu her zaman ekonomilerde çok tehlikeli ve çok önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim buradan en rahatsız edici kısma. Bu büyüyen servet kimin elinde? Çünkü Amerika'da arkadaşlar mesela ortalama kişi başına servet 470 bin dolar civarında baktığımızda. Ama en zengin %1'in serveti 16 milyon dolar. En alt %50'nin serveti ise sadece 9 bin dolar. Yani pasta büyümüş ama dilimlerin dağılımı tamamen bozulmuş durumda.
Bakın eskiden çalışırsın kazanırsın, çalışırsan kazanırsın denirdi. Artık varlığın varsa kazanıyorsun ve Türkiye'de de durum farklı değil. Yani son 2 yılda zengin daha zengin oldu, fakir daha fakir oldu enflasyon yüzünden. İşte orta sınıfın büyük bir kısmı yavaş yavaş orta sınıf olmaktan çıktı, asgari ücretliye yakınlaştı. Ve bu istatistik değil yani her gün markette, kirada, işte mutfakta hissettiğimiz bir gerçek. Yani bugünün ekonomisinde para çalışarak değil, sahip olduklarını koruyarak büyüyor ve biliyorum birçok kişi parasını Türkiye'de altınla korumaya çalışıyor. Ama hep söylediğim gibi hani bu videoda da söylemiş olayım. Altın sadece korur arkadaşlar, büyütmez. Ve bunu altının rekor yılında söylüyorum ki bununla ilgili çok video çektim. Ve dünya için de aynı şey geçerli. Yani dünyada altın arkadaşlar savunmadır, kazanç değil ve Yatırım 101 olarak aslında bizim derdimiz tam olarak da bu. Yani biz kimsenin maaşını arttıramayız. Sizin maaşınızı ben arttıramam ama paranızın değerini korumanız için ve arttırmanızı sağlayabilirim. Finansal okuryazarlıkla, ekonomik okuryazarlıkla bundan mümkün. Ama artık yeni dünyanın ekonomik düzeninde yatırım yapmanın, doğru yatırım yapmanın bir tercih değil zorunluluk olduğunu lütfen unutmayın. Bu kanalda bunu çok fazla kez anlattım. Peki bundan sonra ne olacak? Önümüzde 4 farklı gelecek senaryosu var. Yani rapor 4 farklı senaryo çizmiş. Bunlardan birincisi arkadaşlar üretkenliğin patlaması. Yapay zeka, enerji dönüşümü, inovasyon hep burada anlattığımız konular, yatırım yaptığımız konular. Bu olursa rapor diyor ki gerçekten üretim artar ve kas yapmaya başlar artık vücut ve kişi başına servet işte 60-70 bin dolar civarında artar. Bu tabii ki en iyi senaryo. İkincisi sürekli enflasyon senaryosu. Ben bu arada bu iki senaryo arasındayım. Yani bu iki senaryo ortalarında bir yer olacağımızı düşünüyorum. İkinci senaryo fiyatların sürekli arttığı, sürekli enflasyonun olduğu ve maaşların yetişemediği. Ne oluyor o zaman? Servet nominal olarak büyüyor ama alım gücü düşüyor. Yani ev fiyatlarınız artacak ama alım gücünüz sürekli düşecek. Yani şu anda hissettiğimiz şeyin aslında devamı arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu kısımda çok yakınız. Burada ikiye daha yakınız ama işte yapay zekaya çok güvenmiş ve burada üretkenliğin artacağını düşünüyoruz. Ama bu üretkenlik her ülkeye, her şirket için artmayacak. Yapay zekaya yatırım yapan trilyonlarca dolar Amerikan şirketi ve o ülkeler için artacak. Maalesef uzaktan izleyen bizim gibi ülkeler tüketici olarak kalacaklar. Üçüncü senaryo, bunu seküler durgunluk olarak çevirebiliriz. Yani faizlerin sürekli düşük, yatırım isteğinin az olduğu. İşte Japonya gibi düşün. Yani ekonomi yürümüyor. Sadece nefes aldığı bir senaryo. Dördüncü senaryo da işte o bilanço reseti, büyük reset anlatılır ya böyle. İşte balonun patlaması, bir anda servetlerin silinmesi. Yani bulunduğunuz ev fiyat işte 400 bin dolarlık evde oturuyorsanız 300'e 200'e düşmesi. Avrupa için de böyle, Amerika için de böyle. Hisse senetlerinin bir anda yarıya düşmesi. Dolayısıyla bütün bu bilanço resette tabii ki böyle bir yıkım olursa genellikle yeni fırsatlar da doğar.
Ama bu 4 senaryodan sadece biri arkadaşlar. Yani üretkenlik patlaması serveti ve büyümeyi birlikte koruyabilir. Peki Berkay, niye bize bunları anlattın ya da anlattın, şimdi ne yapacağız? Hangi senaryoya hazırlanacağız? Şimdi eğer üretkenlik dönemi geliyorsa arkadaşlar, özellikle yapay zeka ile birlikte kazananlar üretken sektörler olacak. Teknoloji, yapay zeka, enerji, veri altyapısı, yeşil dönüşüm. İşte geleceği inşa eden şirketleri anlatıyoruz ya, burada portföyler kuruyoruz. Onlara ortak olmamız lazım. Onların bir parçası olmamız lazım. Eğer ortadaki iki senaryo gelirse, enflasyon ya da durgunluk gelirse burada malımız mülkümüz olması lazım. Yani burada alabildiğimiz bir ev varsa, arsa varsa bunlar değerlenmeye devam edecek. Burada altın önemli bir koruma sağlayabilir. Portföylerde çeşitlilik, kısa vadeli varlıklar, nakit önemli hale gelir. Reset senaryosunda ise her şeyin fiyatı, örnek olarak söylüyorum, yarıya indikten sonra orada gerçekten inanılmaz fırsatlar çıkacak. Eğer koruyabilirsek orada da cesur olanlar kazanacak. Krizi fırsata çevirenler kazanacak diye düşünüyorum ve yeni servet ve o derler ya, kartlar yeniden dağıtılıyor. Öyle bir senaryo olmasını bekliyorum. Şimdi tabloyu biraz daha pratiğe döktüğümüzde, eğer hala bekleyelim düşsün alırız diyorsanız geçmişte takılıyorsunuz. Artık bekleme zamanı değil, hareket etme zamanı. Bu işler bir günde öğrenilmiyor. Sermaye akışı sürekli yön değiştiriyor. Yani bir senede, bir ayda yatırımı öğrenemezsiniz. Birincisi arkadaşlar, hemen bir yatırım planı oluşturun. Küçük başlayın ama başlayın. Çünkü bekleyen para kaybeden paradır. Türkiye'de yaşadığınızda unutmayın. İkincisi, portföyünüzü 3'e ayırın. Birincisi savunma olsun. İşte altın ve nakit burada olsun. İkincisi büyüme olsun. İşte hisse, ETF, fon kısmı burada olsun. Üçüncüsü de fırsat tarafı olsun. Bu yapay zeka, enerji, otomasyon, bu alanlara yatırım yapın. Bu iki senaryodan sonra üçüncü olarak şunu söyleyeyim. En önemlisi bilgiye ve kendinize yatırım yapın. Önümüzdeki dönemlerde özellikle ekonomi ve finansal okuryazarlık, yani para kadar, paradan daha değerli bir noktaya gelmiş durumda. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu dengesizliğin özellikle en çok vurduğu yer gençler. Ben 35 yaşındayım. Bir şeyleri hani nacizane olarak başardım. Burada anlatmaya çalışıyorum sizlere ama bugün bir genç için ev almak mesela ailesinin yaşındayken sahip olduğu şansın yarısı kadar bile değil. Yani yaşlı kuşak servetini koruyabiliyor. Genç kuşak ise tamamen kiracı ve ilk kez tarihte arkadaşlar bir kuşak öncekinden daha fakir olma ihtimaliyle yaşıyor. Özellikle genç kuşaktaki genç arkadaşlarıma, benden genç olanlara seslenmek istiyorum. Çünkü ben bu hikayeyi okuduktan sonra hep kendime aynı soruları soruyorum. Yani rakamlar mı, ev fiyatlar mı, yoksa üretimin gücü mü? Servet ne kadar çok şeye sahip olduğunuz değil arkadaşlar. Ne kadar çok ürettiğin ve paylaştığın. O yüzden kendinize yatırım yapmak da önemli. Dünya artık fiyatla değil, değerle ölçülmek zorunda. Yani kas yapmak için yağı yakmamız gerekiyor. O yüzden de bugün biraz daha farklı bir konu, bu konuyu anlatmak istedim. Öyle hep hisse senedi, hep ekonomik analiz anlatmak istemiyorum bu kanalda.
Burada akılda kalması için 3 şey söylemek istiyorum son olarak. Birincisi, fiyata değil değere yatırım yapın. Bugün fiyatı artan her şey değerli değil. Özellikle örneklerini çok gösterdim. Değer, kazanç, üretkenlik, sürdürülebilirlik gibi alanlara yatırım yapmaya çalışın. İkincisi, portföyünüzü çeşitlendirin. Yalnızca bir varlığa güvenmeyin. Sadece Amerika hisseleri artıyor diye oraya yatırım yapmayın. Bu tek bacakla koşmak gibi, yani yıkıldığında her şey gidebilir. Üçüncüsü de hep söylüyorum, yani şimdi başlayın, hemen başlayın. Yatırım zamanı yarın değildir. Bugün başlayın. Her beklediğiniz gün fırsat maliyeti artar. Bugün baktığımızda dünya zengin gibi görünüyor ama hani bu bir ayna yansıması gibi parlıyor. Böyle dokununca yok oluyor gibi düşünebilirsiniz. Bir anda çok volatil bir piyasadayız, hep konuşuyoruz. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken o aynayı temizlemek, kendi ekonomimizin, emeğimizin gerçek değerini görmek. Kağıt üzerindeki zenginlikler, hisse senedi, yatırım yaptığımız evler, dolar bazında şu an seviniyoruz ya, evlerimiz milyonluk oldu, işte portföylerimiz arttı. Birkaç günde silinebilir. Ama ürettiğiniz bir değer varsa, paylaştığınız bir bilgi, dokunduğunuz hayatlar, kendinize yaptığınız yatırımlar kalır. Yatırım 101 olarak benim gayem bu. Bilgi güçtür diye o yüzden demiyorum. Parayı sadece korumak değil, değer yaratan bir araca dönüştürmemiz lazım. O yüzden bugünden itibaren lütfen beklemeyi bırakın. Yatırıma hemen başlayın. Çünkü bakın dünya ünlü kurumlar neyi tartışıyor, ne üzerine konuşuyor. Bunları aktaran çok fazla kanal yok. Ben bunlardan biri olmak istediğim için bu raporları okuyorum. Buna göre hayatımı şekillendiriyorum ve sizlere aktarmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar, gelecek bekleyenleri değil, harekete geçenleri ödüllendirecek. O yüzden bir an önce aksiyon alın. Videoyu sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Raporun özetini, yani kendisini açıklama kısmında link olarak paylaşacağım. Arzu edenler okuyabilir. Lütfen kanala abone olun ve sonraki paylaşımlarımda da takip etmeyi unutmayın beni. Hoşça kalın.